Beşir sabirin. Sizleri açlıkla, korkukla, ürünlerden eksiltmekle, mallarınızdan eksiltmekle ve canlarınızla imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. O sabredenler başlarına bir bela, musibet, sıkıntı geldiği zaman inna lillah ve inne ileyhi raciun derler. Biz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Bunun için inşallah her türlü ne kadar sıkıntımız, acımız büyük olsa da inşallah hep birlikte sabredeceğiz. Allah'ın şu müjdesine nail olacağız. Ulaike aleyhim salavatun min Rabbim ve rahme ve ulaike humul muhtedun. Allah'ın salavatı, rahmeti, bereketi o sabredenlerin üzerine olacaklar. Onlar hidayete ermiş olacaklar. Yine başka bir ayet-i kerimede İnna Allaha ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir buyuruyor. Allah sabredenlerle beraber olması, inşallah biz de bu sıkıntılı durumlarda sabretmemiz bu müjdeye nail olmamıza vesile olacak.